Günaydın sevgili dostlar. Ramazan'ın ikinci yarısının artık inişine doğru geçmiş bulunuyoruz. Her ne kadar şu an merdivenlerden <laughs> çıkıyor olsam da. Efendim, Ramazan sadece yemek içmemek mi acaba? Hani dünya niye bu kadar kötüye gidiyor diyoruz ya. Acaba bireysel olarak herkes kendini sorguluyor mu? Ben bunda ne kadar etkiliyim ya da benim bunda ne kadar payım var? Bence biraz da bunları düşünüp sorgulamamızda fayda görüyorum. Sadece dediğim gibi, iyi iftar saatine kadar yemedim içmedim yaşasın çok güzel bir oruç geçirdim değil. Acaba onun dışında insani olarak başka neler yaptım? Bu dünyaya nasıl katkılar sağladım? İnsanlığa nasıl katkılar sağladım? Hadi bugün bunları düşünelim. Yarın tekrar